Aşağıda Rumlar, işte kıyamet kopuyor 1974 çıkarmasından bu yana. 51 yıl geçti. Birleşir miyiz, birleşmez miyiz, kavga çıkar mı, çıkmaz mı? Biz birbirlerimizi, yani iki taraf birbirini yerken ya da birbirlerine yedirilirken, hadi öyle diyelim, İngilizler kendi üslerini orada tutuyor. Aşağıda Dikeli üssü, yukarıdaki Agratur üssü. Ve bu iki üsten Fransızlar, İngilizler, Amerikalılar yararlanıyor. Hem deniz hem hava üssü bunlar. Ve bütün Orta Doğu, bakın bütün Orta Doğu bu iki üsten gözetiliyor ve buradan kalkan uçaklar, örneğin bakın buradan kalkan uçaklar Suriye'yi bombalıyor. Buradan kalkan uçak gitti İran'ı bombaladı. İran'dan İsrail'e atılan füzeler son savaşta buradan kalkan uçaklar tarafından havada karşılandı. Dolayısıyla bu İngiliz iki üs Kıbrıs'ta korkunç bir görev görüyor. Ama her nedense hiç ne Türk tarafı, ne Rum tarafı, ne Yunanistan, ne Türkiye, yani bunlar niye burada, bunlar ne olacak, kimse bunlardan hesap sormayacak mı gibi bir soru akıllarına gelmiyor. İngilizler de hoşlarına gidiyor. Yani adanın ikiye bölünmüş olması çok hoşlarına gidiyor. Belki de işte ondan dolayı Kissinger, eski Amerikan Dışişleri Bakanı anılarında yazmıştı. Biz biliyorduk zaten diyor, Türkler adaya çıkacak. Onun için sesimizi çıkarmadık çünkü Kıbrıs meselesi çok güzel bir mesele bizim için. Biz bu meseleyi çok güzel kullanırız. Hem Türkiye'ye karşı hem Yunanistan'a karşı, nitekim de böyle oldu. Yani 50 yıldır kullanıyorlar. Ha öncesi de var tabii. Yani 1960'ta Kıbrıs Cumhuriyeti bağımsız olduktan sonra o meşhur Londra Antlaşması'yla Türkiye garantör ülke, Yunanistan garantör ülke ve İngiltere garantör ülke olarak tanımlandı. 63'te kavga çıktı. 64'te tam işte İnönü zamanında Türkiye müdahale etme katliamlara karşı, Rum katliamlarına karşı. Fakat o zaman dönemin ABD Başkanı Johnson hemen mektup yazdı, biliyorsunuz o meşhur mektup. Tehdit etti İnönü'yü, eğer müdahale ederseniz gelir sizi mahvederiz. Yani mealen söylüyorum. Dolayısıyla 74'te güneyde darbe olunca faşistler tarafından, Samsun tarafından, Samsun faşist bir adamdı. Adayı Yunanistan'a bağlayacaktı. O günkü hükümet, yani Ecevit Erbakan hükümeti Kıbrıs'a adaya çıkma kararı verdi ve verdikten sonra işte bu gördüğünüz yeşil bölge Türk ordusu tarafından Kontrol altına alındı. Ada ikiye bölünmüş oldu. Ondan sonra yani 74'ten sonra biraz tarih anlatıyorum. 74'ten sonra tekrar bugüne geleceğim, merak etmeyin. 74'ten sonra sürekli iki tarafın liderleri görüşüp görüşüp durdu. Birleşmiş Milletler müdahaleleri var, Amerikan arabulucuları var, Avrupa Birliği'nin arabulucuları var ama hiçbiri işe yaramadı. Yani ta hani başlangıçtan başlamak gerekirse 74'ten sonra o zamanın dönemin Cumhurbaşkanı, yani daha o zaman KKTC olmamıştı ama Türklerin lideri olarak rahmetli Denktaş karşı tarafın liderleriyle Makaryos'la başladı. Makaryos'la görüştüler, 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 işe yaramadı. Daha sonraki bütün cumhurbaşkanları, yani Denktaş, rahmetli Denktaş ile birlikte karşı tarafın liderleri ve daha sonra rahmetli Denktaş'tan sonra gelen bütün cumhurbaşkanları, yani Türk tarafının cumhurbaşkanları, örneğin Mehmet Ali, bu benim Denktaş'la yanlış hatırlamıyorsam bir 20 yıldan fazla, 2000 yılların böyle başları, yani 25 yıllık bir şeydi bu. Rahmetli Denktaş'la çok aramız çok iyiydi. Çok sempatik bir insandı. Çok hoş bir sohbeti vardır. Severdi, sohbeti de severdi. Hatta hani biraz şey olsun diye hani tarihe not düşmek, sanıyorum bu görüşmede <clears throat> o günlerde bir New York'ta görüşmeler yapılacaktı. Ben de dedim ki Sayın Cumhurbaşkanı dedim, New York'a gidiyorsunuz, Kıbrıs dosyası yine tekrar masaya yatırılacak. Umarım bu sefer bir sonuç çıkar falan gibi böyle sohbet ediyoruz. <laughs> Gülmeye başladı. Ya Hüsnü dedi, sen akıllı adamsın ya dedi, bilmen lazım dedi. Kıbrıs dosyasını masaya yatırmayacaklar. Beni masaya yatıracaklar. O gerisini sen düşün artık gibi böyle bir espriyle karşılık vermişti rahmetli Denktaş. Neyse, Denktaş'tan sonra <clears throat> Cumhurbaşkanı olanlar kuzeyde Mehmet Ali Talat oldu, Derviş Eroğlu oldu, Mustafa Akıncı oldu. İşte en son Ersin Bey, işte Mustafa Akıncı, önceki Mehmet Ali Talat. Yani Mehmet Ali Talat'la Akıncı ikisi de solcuydu. İkisi de solcuydu. Yani yine Ankara'ya rağmen seçildiler. Ankara'ya rağmen seçildi. Tıpkı şimdi Tufan Bey'in seçildiği gibi. Şimdi bunu niye söylüyorum? Çünkü hani şöyle büyük umutlar bağlanabilir Tufan Bey'in seçilmesine. Ama sonuçta Mehmet Ali Talat da CTP lideriydi. Mustafa Akıncı daha da solda bir liderdi. CTP'den değil ama bağımsız girdi ama bütün solcuları desteğine almıştı. Ve her ikisi de Yani özellikle Akıncı, inanılmaz bir gerginlik yaşandı Mustafa Akıncı ile Ankara arasında. Çünkü Mustafa Akıncı çok böyle dobra dobra, açık açık bize müdahale edemezsiniz, yeter, bıktık, Ankara'ya söylüyor. Bıktık sizden, bu nedir ya, Allah Allah falan gibi böyle bizi ilhak edemezsiniz, biz sizin işte eyaletiniz değil, vilayetiniz değil gibi baya böyle tavırlar sergiledi ve onun üzerine Ankara çok ciddi bir baskıyla müdahale etti seçimlere ve kaybetti Mustafa Akıncı 2020. Evet, 2020 seçimlerini kaybetti. Çünkü ondan sonra Ersin Tatar seçildi. 5 yıllık seçiliyor. Şimdi dolayısıyla yani şimdi seçilen Tufan Bey diğer cumhurbaşkanlarından, yani solcu cumhurbaşkanlığından Mustafa Akıncı ve Mehmet Ali Talat'tan çok farklı olamayacak. Çünkü Ankara'sız hiçbir şey yapamazsınız Kıbrıs'ta. Yani Kıbrıs'ı Ankara yönetiyor. Dürüst olalım, açık olalım, pratiğe bakalım. Pratiğe bakalım. Çünkü sonuçta Türk askeri orada. KKTC'nin her şeysi buradan karşılanır. Yani Türkiye tanıyor. KKTC'yi bir tek Türkiye tanıyor zaten, başka tanıyan yok. Ama komik ve enteresan bir Kıbrıs var karşımızda. Demin de söylediğim gibi 3500 kilometre karelik alanda 25 tane üniversite var. Bakın 25 tane üniversite var. En az, son rakamı bilmiyorum ama minimum benim bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla 120 bin öğrenci var ki ezici çoğunluğu yabancı. Bakın 120 bin. Şimdi kimsenin tanımadığı bu küçücük bu adada dünyanın dört bir tarafından öğrenciler gidiyor. Bakın öğrenciler gidiyor. Dünyanın bir tarafı. Hiç kimse tanımıyor KKTC'yi. Hiç kimse. Ama yani İran'dan tutturunuz da Vietnam'a kadar, Vietnam'dan Somali'ye, Somali'den bilmem nereye kadar Afrika'nın birçok ülkesinden insanlar öğrenci olarak geliyor. Aynı zamanda da işçi olarak da geliyorlar. Yani yine söylüyorum, hiç kimsenin tanımadığı KKTC'de en az 100 ülkeden çalışan bulursunuz. Bakın en az 100 ülkeden. Şimdi böylesi karmaşık bir yapıda, öğrencilerin nasıl, neden, kim tarafından getirilip götürüldüğünü bilip bildiğimiz ya da bilmediğimiz, aynı şekilde yabancıların, yabancı şirketlerin legal, illegal hareketleri KKTC'de akıl almaz. Akıl almaz. Onun için Kıbrıs medyasında sık sık şu yazılıyor, hep sürekli yazılır. İsrail, özellikle İsrail ve Amerikalı Yahudiler ya da Avrupalı Yahudiler KKTC'de şu yeşil burnun en sonuna doğru, yani Magosa tarafında Oralarda ve yine kuzeyde, kuzey tarafında İsrailler ve dediğim gibi Amerikalı Yahudiler, Yahudi şirketler on binlerce dönüm, bakın on binlerce dönüm satın aldılar ve ben o bölgelere gittim. Tapudaki kayıtlarını gördüm. Yani Kıbrıs benim Suriye ve Türkiye'den sonra üçüncü vatanım. Yani aşağı yukarı ben 81-82'den itibaren Kıbrıs'a gidip gelen birisiyim. Ama aşağı yukarı 15-16 yılda orada yaşadım. Yani aralıklı yaşadım çünkü evim vardı geçen yıla kadar. Dolayısıyla Kıbrıs'ı çok çok iyi bildiğimi düşünüyorum. Her şeysini, tarihinden bugüne kadar her şeysini çok iyi bildiğimi tahmin ediyorum. Daha doğrusu biliyorum. Hadi öyle diyelim biraz dürüst olmak açısından. Şimdi dolayısıyla Kıbrıs, bir daha söylüyorum. 20 küsur üniversite, 120 bin öğrenci, 100 ülkeden çalışan işçi, işte aklınıza gelen şirketler, inşaat şirketleri, aklınıza gelen her şey var. Ve çok daha önemlisi, çok daha önemlisi yaklaşık olarak 30 kumarhane. 30 kumarhane var. Kasino, otelleriyle birlikte. İşte bütün bunlar yan yana geldiğinde uluslararası raporlarda, uluslararası örgütlerin raporlarında Kıbrıs'tan söz edilirken, yani KKTC'den söz edilirken bir, karanlık kumarhane ilişkileri. Ha hepsi mi? Ya, elbette temiz olanlar vardır, bilmiyorum. İkincisi, karanlık dediğinizde para aklama meseleleri ön plana çıkar. Para aklama meseleleri en önemlisi tabii. Üçüncüsü, kadın ticareti. Üçüncüsü. Dördüncüsü, bahis. Korkunç bahis. Karanlık bahis, illegal bahis şirketleri var, ofisleri var, karanlık dükkanları var. Akıl almaz bir şekilde Falyalı o işin başındaydı. Peki başka? Uyuşturucu. Sedat Peker'in videolarında vardı. Nasıl, nereden geliyor, Latin Amerika'dan nereden indiriliyor, nereye Türkiye'ye <laughs> geliyor, kim alıyor, kim indiriyor, onları biliyorsunuz. Peki yazık değil mi ya? Ya yazık, ya yazık günah ya. Ya küçücük bir ada. Yani normalde burası cennet olması lazım. 74'ten bu yana Türkiye'nin kontrolünde bir ada. Ama Türkiye dışında hiç kimse tanımıyor. Türkiye Cumhuriyetler dahil. Yani Özbekistan, Kazakistan, işte neyse, Azerbaycan, Kırgızistan, Özbekistan neyse. O Türkiye Cumhuriyetler dediğimiz onlar da tanımıyor şeyi. KKTC yani kardeş ülkeydik biz bunlarla. Yok. Güneyde hepsinin elçiliği var. Güneyde yani Rum tarafında. Ama kuzeyde bir tane dükkanları bile yok. Bakın bir tane dükkanları yok. Dürüst olalım. Dükkanları bile yok. Uçak yok. Hiçbir şeyler yok.
Böyle bir enteresan bir şey var. Türkiye, bakın Türkler, yani Türkiye devleti daha doğrusu, KKTC milli maç bile yapmaz. Ticaret hiç yok. Hiçbir Türk gidip de KKTC büyük bir fabrika kurmuş değildir. Ticaret yapamaz, alışveriş yok. Bakmayın siz böyle yaygara konuşma. Onlar hepsi palavra. Hiçbir şey yok. İlişki yok. Tam tersi KKTC'den Türkiye'ye girecek mallara ekstra vergi konulur.